Niye düşmanımızı sevindiriyorsunuz? Abdullah bin Huzafe radıyallahu anhu'yu üç gün e, şeyde bıraktılar. Ee, şeyde, hapishanede düşman, Rum Kayseri, kral emriyle aç kalsın da bize yalvarsın derdi o. Aç kaldı üç gün, sonra önüne hınzır ile e, işte şarap koydular. Al ye şimdi, sana dininde mubah oldu ya diyor. Hani siz mubah diyorsunuz ya. Mubah oldu ye şimdi diyor. O da diyor ki ya aduvallah diyor, ey Allah'ın düşmanı, sen biliyorsun diyor şu an bu bana mubah olduğunu diyor. Ama ben diyor senin gibiler diyor, sen ve senin gibiler Allah'ın dinini alay etmelerine, maskara alay etmelerine müsaade etmem, yemem bunu diyor. Huzuruna bir e, şeyi girdiriyorlar, e, fahişe kadını sonra. Baka, baksın sana tüm maharetini göster diyor. O da fahişe kadını girdiğini görünce gözünü şöyle kapatıyor. Estaizu billah. Kul inni ahafu in asaytu rabbi azabe yevmin azim. Eğer Rabbime asi olursam e, o azap işte yevmun azim, yani ahirette kıyamet günündeki e, azaptan korkarım diyor. Ben Rabbime isyan etmem diyor. Böyle o e, fahişe kadına bakmıyor, ne onların getirdiği taamına e, az bir meylediyor. Nerede bizim o, o cesaretimiz? Nerede biz düşmanı niye mutlu ediyoruz? Şunun bunun Allah'ın dini bize emretmiyor ki bu kadarcık e, kolay bir hakikati niye anlamıyoruz? Şunun bunun menfaatini konuşmuyoruz ki senin sıhhatini konuşuyoruz dostum. Senin sıhhatini konuşuyoruz alim dostum. Alim efendiler, sizin sıhhatinizi konuşuyoruz. Eğer bir din ahkamı ihya olunursa bu ülkede fitneler kendi kendine yok olur. Bu e, pahalı şey fiyat pahalılığı, Allah Subhanahu ve Teala fiyatları pahalaştırdı. Niye? E, hükümleri unutuyoruz da biz. Allah Teala bize doğal nimetler verdi. E biz nimetin şükrü nedir? Behrül Medid'de diyor nimetin şükrü onu koruyabilmektir. Biz niye o nimetleri korumuyoruz? Nimetler ne ile korunur? Ahkam ile. Ahkam ile, fetvası ile. Niye cevazı olmayan bir şeye cevaz veriyorsunuz? Kendinize sorun. Ee, Allah Subhanahu ve Teala insan e, hocalarımızın, mesela Mahmut Efendi cemaatindeki hocaların ellerine acayip imkanlar sunuyor mu, sunmuyor mu? Sunuyor. İşte şöyle bina yapıyoruz, böyle bina yapıyoruz diye e, her tarafa e, sesleri gidiyor. Yani yapılıyor, binalar yapılıyor. Lüks binaları niye yapmadın, binaları niye zinetlemedin diye Allah Teala sormayacak. Allah Teala eline gelen parayı niye işte tarla satın almaya, temiz, tayyip, doğal gıdayı, o hılkatı değişmemiş, genetiği değişmemiş ata tohumları soracak Allah Teala.
Sümme letüs'elünne yevme izin anin naim. Nimetlerden sual olunacağız. Kim ilk önce sual olunacak? Alim, fetva veren alim. E bir hoca bu işe başlarsa arkasından herkes gelir, kendini sadık e, göstermek isteyen de gelir, sadık göster olan da gelir arkasından. Yani hocanı konuşuyoruz biz. Hoca kendi pahalı arabasını satacak. Diyecek ki ben biraz ucuzunu alıyorum. Ey insanlar diyecek ya, şu meşhur vaizlere bakıyoruz. Sosyal medyada meşhurlarını söylüyoruz ki sosyal medyaya ismi çıkmayanlar kendisi e, hulasasını çıkartsınlar kabre girdiğinde ne diyeceğim diye. Meşhur vaizleri görüyoruz. Benim kitabımı yazdım, şimdi onu satın alın. Derdi bu ya vaizlerin çoğunun. İsim vermeme gerek yok. Herkes kendini düşünsün. Ben kitabımı yazdım diyor. Onu satın alacaksın diyor meşhur vaizlerin çoğu. Hayır ya, senin asıl derdin en büyük fitne olması gerekiyor günümüzdeki. Madem ümmeti Muhammed'in imanını kurtulmasını konuşuyoruz. E, ahaliden nasıl hulk bekleriz ahali tayyip lokma yemiyorsa senin fetvanla. Ahali senin fetvanla habis lokma yiyorsa. E gel de şu ahaliye e, ibret ol. Ya senin çocuğunu konuşuyoruz ya senin çocuğunu. Gel de şu ahaliye ibret ol. Nasıl ibret, ibret olacaksın? Ey insanlar, ey hocalarım. E bize insanların teslim ettiği, milletin teslim ettiği parayı yarın kabirde hesabı vardır. Gayru mâ vukife leh için harcamayalım. Madem ortada insanların e, dininin ihyası için verdiği para var, o zaman biz o paraya e, zinet için harcamayalım ya da lüks camiler için, lüks bina mekanlar için, lüks koltuklar, Allah lüks arabalar için değil. Nereye harcayalım? Önce soframıza tayyip, ismi azam sırrı olan lokmayı koyalım. Buna ihtiyacımız var mıdır? Elbette. Sen efendim şurada şu dua, şurada şu dua <laughs> diye satacaksın kitabında. E, millet o duayı okuyunca hani ya zuhur etmiyor e, şeyler? Kendin de diyorsun bizim işte e, nefesimiz öyle kutsi değildir. Bir meşhur hoca diyor ya, Cübbeli Ahmet Hoca diyor, biz diyor nerede diyor e, Mahmud Efendi gibi kalbi zikretse diyor. E, ayet-i kerimede diyor, Kurtubi tefsirine bakın. Zikri kesir nedir? Kalpten cereyan eden şeydir. E, lisandan cereyan eden, lisanın zikri ise nifak ehlinin zikridir diyor Kurtubi e, şeyinde. Bakın bizim sohbetlerimizde geçti o konular. Yani sen hocam sen kalbi zikri eden kişi olman lazım tarikat ehliyim diyorsan. Sen e, parayı önce tayyip lokmaya harcaman lazım. İslam dininin e, aşere aksam ve tis'atu minhu halal taam, doğru, doğru mu?
Helal taam. İşte İslam dini dokuz kısım, on kısımdır. dokuzu helal taam. Parayı, paranın o zaman gelen paranın dokuz kısmını helal taama harcamalıyız. Millete nasıl biz rafineli, e, mesela e, Mehmet Efendi cemaatine talebe gidiyor, e, ayçiçek yağını yediremez hoca ona, o talebeye. Hangi yağı yedirecek? Tertemiz zeytinyağını yedirecek ki talebe okusun da evliya olsun da yarın hocam sen veya ben hasta olursak o bizim yetiştirdiğimiz tayyip lokma yiyen talebe hu diyecek, biz iyileşeceğiz. O talebe hetimlerde hu diyecek, ülkeden tüm hainler kaçıp çıkıp gidecek. Bunun çözümü bu değil mi? Biz nereye gidiyoruz? Biz nereye gidiyoruz? Ya yazık ya, gerçekten yazık. Sedat Peker var ya, eşkıya bilinen Sedat Peker, kendisi diyor biz pisiz diyor. O diyor ki bak, o bile demiş, o bile demiş, ee, biz diyor günümüzde diyor işte ticareti güzel diye e, işte genetiği değişen e, şey tohumları kullanıyoruz ya da tarım ilaçları kullanıyoruz ama diyor e, işte bunların zararını saymıyoruz. Sonra zararından dolayı doktora para veriyoruz diyor. Niye kendimizi kurtarmıyoruz? Kendimizi niye kurtarmıyoruz? Biz takva ehliyiz diyoruz. <laughs> Yediğimiz lokmaya bakın. Ama elhamdülillah bizim talebelerimiz de, ailemiz de, kendimiz de e, katkı maddeli hiçbir gıdayı yemiyoruz. Utanın ya, küçük dört yaşındaki çocuk bile e, dondurma yemiyor talebelerimizden. <clears throat> Ki onların e, kendi böyle e, yüzüne bakarak, kendi samimiyetine bakarak belki ibret alırsınız diye anne babalarının rızasıyla meydana çıktı o çocuklar. Zira ayet-i kerimede diyor, e, fakir zengin meydana çıkın ya da e, Allah'ın yolunda e, cihada çıkın. E, yaşlı da çıksın, e, işte ihtiyar da çıksın, işte genç de çıksın. Küçük çocuklar şimdi meydana çıkıyor, gözünüzü açın ya biz terk ettik, siz niye öyle yapıyorsunuz diye. Bu mu şimdi? Tüm ilmimiz buna mı yaradı bizim şimdi? Bizim ilmimiz Allah'ın asli kanunlarını bozmaya mı yarıyor bizim ilmimiz? Aleyhimize hüccet olmayacak mı bu ilmimiz? Ahiret benim hesabım ne olacak diyen hocalara biz de diyoruz ki, bak meşhur vaizlere diyoruz ki, sosyal medyada ismi bilinen vaizin ismini söylüyoruz. İsmi bilinmeyen vaiz lütfen, size samimiyetimiz olduğu için haykırıyoruz. Size güvendiğimiz için bu hakikat mücadelesinin işte unutulan ahkamı ihyasının muhatabı olarak sizi gördüğümüz için size haykırıyoruz. Diyoruz ki Ümmü Seleme validemiz Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a ne buyurdu? Ya Resulallah sen önce deveni kes, kavmin sana tabi olur. Ee, işte alimlerimiz